Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle bu oturumda kişilik analizi, doğru kişiyi doğru pozisyonda değerlendirme, ilişkilerimizi sağlıklı bir zeminde sürdürme, arkadaşlıklarımızı, aile hayatımızı ve tüm insani ilişkilerimizi doğru kurgulayabilme sanatını bir kolu olan kişilik analizi oturumumuzu gerçekleştireceğiz. Burada önce başlarken kişilik kelimesi Latinceden persona kelimesinden dilimize geçmiş, hatta dilimizde çok yaygın kullandığımız personel, personel bilgisayarı, personel, person diye de İngilizce'de de kullandığımız bir ifade. Bu Latince persona kelimesi maske anlamına gelmektedir. Zaman geçmesiyle kökleşir ve köklü bir zeminde önce kazanılır, sonra kökleşir. Burada kişilik kavramını şöyle anlatabiliriz. Kişilik, kişinin çevresiyle olan ilişkilerini fonksiyonel anlamda düzenleyen bir kavramdır. Bireyin dış dünyayla, kendisinin dış dünyayla ilişki kurma tarzının belirlediğimiz bir alandır. Peki kişilik analizini yapabiliyor olmak ne anlama gelir? Bu analiz metotlarını kendisinde oturtabilen bir kişi hem iş ortamında aslarıyla ve üstleriyle nasıl ilişki kurması gerektiği konusunda çok güzel bir beceri kazanır. Bu beceri bizi iş hayatında mutluluğa götürür. Aynı şekilde aile hayatında da doğru bir zemine kurulan kişilik analizi, eşlerin birbirini daha iyi anlaması, birbiriyle olan ilişkilerinin mutlu bir şekilde devam ettirilmesi anlamında bize bir yol göstericidir. Dolayısıyla aslında kişilik analizini yapabilmek, anlayabilmek ve uygulayabilmek bize hayatın her anında lazım olan bir unsurdur. Evet, biz kişiliği içindeki bütün bileşenleriyle birlikte bu oturumda değerlendireceğiz. Dolayısıyla bu kavramın içindeki tüm bileşenlerle birlikte bunu bir paket olarak düşünmeliyiz. Yani kişilik paketi diyoruz. Kişilik paketinin içerisinde çok sayıda kavramlar var. Bu kavramları çok iyi anlamış olmalıyız ki ancak karşımızdaki insanı ve kendimizi tanımış oluruz.
Aslında kişilik analizinde biz önce kendimizi tanıyacağız. Kendimizi tanıdıktan sonra çevremizi tanıyacağız. Etrafımızdaki bütün insanları tanıyacağız ve tavırlarımızı bu kişiliklerin gerçeklerine göre belirleyeceğiz. Ve başarıya ulaşacağız. Bunun sonunda da ne var? Tabii ki mutluluk var. Mutluluğa ulaşmanın yolu aslında kişilik analizini iyi yapabilmek, karşımızdaki insanı ve kendimizi iyi tanıyabilmekten geçer. O yüzden amacımız bu oturumda, bu eğitim setinde herkese mutluluğu gösterecek olan bir kişilik analizi yapabilme kabiliyeti kazandırmak olacaktır. Bunu ilk başta yazılı olarak yapıyor olmak, böyle sunumlarla gerçekleştiriyor olmak belki de bizim için zaman alıcı gibi görünüyor olabilir. Ancak yaptığımız bu eğitimden sonra eğer deneylerini sıkça yaparsanız, etrafınızdaki insanları bir laboratuvar testi gibi her konuda bunları uygulayabilirseniz hız kazanacaksınız ve dolayısıyla artık hem kendinizi hem karşı tarafı tanıyabilmeniz ve kişiliğini anlayabilmeniz açısından belki de bu süreç saniyeler içerisinde gerçekleşecek. Evet, kişilik paketini oluşturan bir takım girdiler var. Girdiler ve çıktılar. Evet, girdilere şöyle bir bakalım. Bunlara aynı zamanda kaynaklar diyoruz. Girdilerin birincisi yapısal etkenler. Tabii bir sonraki oturumumuzda da bunların detaylarını ele alacağız. Yapısal etkenler, ikincisi gelişimsel etkenler, üçüncüsü toplumsal deneyimler. Evet, dolayısıyla girdileri bir paket olarak tekrar edecek olursak, yapısal etkenler, gelişimsel etkenler ve toplumsal deneyimler. Bunlar kişilik paketine bir girdi olarak bize katkı sağlayacaklar. Peki bu girdiler hangi metotlarla bizim kişilik yapımıza etki ediyor? Nasıl metotlar kullanıyoruz biz bunun için? Bilinçli yollar. Birincisi bilinçli yollar. Bunlar eğitimler, seminerler, işte aileden aldığımız eğitimsel girdiler olarak, yani bilinçle, kendimiz bilerek, isteyerek, anlayarak bizim kişiliğimize katkıda bulunan kavramlar olacak. İkincisi duygusal fonksiyonlar. Bunlar da kişiliğimize katkıda bulunan ikinci fonksiyon olarak karşımıza çıkacak.
Üçüncüsü ise bilinç dışı yollar. Bunlar bizim kendi kararımız olmayan, bizim istemimizin dışında bizim kişiliğimize katkıda bulunma metotları şeklinde gerçekleşecek. Dolayısıyla bilinçli yollar, duygusal yollar ve bilinç dışı yollardan elde ettiğimiz tüm verileri kişilik paketimize kaynak olarak girdileri teşkil eden bu yapısal, gelişimsel ve toplumsal deneyimlerin içine giydirmiş olacağız. Hayatımız boyunca bunları yaşayacağız ve ondan sonra bir kişilik paketi oluşacak. Kişilik paketine girdi olarak girecek ve bunlar sindirilecek. Tıpkı bir gıda gibi kişilik dünyamızda, kişilik paketimizin içinde sindirilecek ve ondan sonra karşısında bir çıktı olarak elde edeceğiz.